Sayın Valimiz Hanım teşrif etmişlerdir.
Sayın Hatice Sağır, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür, hür iradenizle Celil Kurt Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet, Hatice teyzeden ses bu kadar çıkıyor. Güzel cevabı için teşekkür ediyoruz. Sayın Celil Kurt, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür, hür iradenizle Hatice Sağır hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizin beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum. Hem Hatice teyzemize hem Celil amcamıza hayırlı uğurlu olmasını, mutlu olmalarını diliyorum inşallah.
Evet ediyorum.
Evet, şahitlik ediyorum. Celil amca, en güzel imzamı atıyorum. Allah hayırlı eylesin.
Allah razı olsun.
Bugün 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü. Celil amcamız, Hatice teyzemizin bugünü seçmiş olmaları da ayrıca anlamlı oldu. Hem Celil amcamızın hem Hatice teyzemizin bu ikinci evlilikleri. Biz bu evliliklerine şahitlik etmekten çok mutluyuz. Bundan sonra zorluklara da güçlüklere de birlikte mücadele vereceklerine, huzur içinde bir yaşam sürmeleri, hem bu dünyaları hem ebedi hayatta sonsuz mutluluklar diliyorum. Yaptıkları bu evliliğin hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Kendilerine bu cüzdanı saklamak üzere hem Celil amcamıza hem Hatice teyzemize birlikte takdim ediyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Hatice teyze bu tarafa bak.
Hatice teyze.
Tamam.